Herkese sıcak bir yuva bulan ben. Böyle kaldım. O hayat benim izliyorum. Çekirdek çitliyorum. Aşk acıları dinliyorum. Evde kaldım ya artık. Bununla yaşıyorum yani. Yaşıyorum ben bununla yaşıyorum. Tupperware'lerime kadar her şeyim hazır. Ben çekirdek çitliyorum.
Sarışınım diyordun, renkli gözlüyüm diyordun, 1.84 boyum var diyordun. Ne oldu? Yine yalnızsın değil mi? Aferin Murat.
La oğlum o ne lan? Lan şu tipine bak lan. Oğlum evlat olsan sevilmezsin, sen süpürgeyle severler lan. Niye lan? Ben de bir alıcım var. Tamam mı?
Dış görünüşümle dalga geçmeyeceğim çünkü şükürler olsun. Elim ayağım düzgün, gayet her şeyim var. Ama karakter özelliği. <laughs> Ya gerizekalı. Niye her şeyin en mükemmelini arıyorsun? Sen mükemmel misin? Ay bu kız resmen mal. Uyuz. Ya hiç öyle miyim? Hayır tabii.
Arkadaşımın çektikleri fotoğraflarda böyle çıktığım için <laughs> şey yapıyorum. Onları kötüleyip öyle attırmıyorum.
Ulan millet bıyık bırakır, karizma olur. Biz bıyık bıraktık, kediye döndük ya.
Allah'ım bakıyorum bakıyorum dalga geçiyor. Bir insan o kadar tatlı olabilir. Ay şu saçlara bak ya Rabbim, mükemmelim ya. Kahretsin. Geçenlerde yine çok mükemmelim. <laughs> Saçımı sikeyim.
Şimdi arkadaşlar benim makat biraz benden bağımsız hareket ediyor. Hani ben gidiyorum, o geri çekiyor. Çekiyor. Dur be. Görüşürüz.
Bir şey diyeyim mi? Senin fiziğin aynı mutasyona uğramış hayvanlar gibi. Üstün böyle inceyken altın nasıl bu kadar kalın olabiliyor? Vallahi kimse anlamadı. Milattan önce kaçıncı yüzyıldan geldin sen ya? Seni görenler evrime inanıyor maymundan geldik diye. Böyle şeyler yapma kızım bak. Bir kulağın kepçe bir kulağın değil zaten. Aa.
Ya İrem, ben gördüm de senin kadar salağını görmedim. Kızım senden sonra kuzenine çıkan çocuğu sen nasıl affedebilirsin ya? Hala aklım almıyor, nasıl yaparsın bunu? Tebrikler, 2015'in malı seçildi.
Durun bizimkine yapayım, onunla bir dalga geçeyim. Kız! Ne oldu? Sen ne kadar dişlek, burnu kırık, gerizekalı, aptan götten bacak, saçma salak bir insansın. Salak şey, mal, kaka. Ayrılmadım ya.
Ah Beyza'cığım ah. Ne kadar akılsız, ne kadar dangalak bir insansın sen. Herkese var da bize yok mu yani? Ah Beyza'cığım ah. Sen herkesi birleştir. Aha da kendin böyle kal bir başına. Sen salaklığına doyma Beyza'cığım. Yalnızlığa mahkumsun.
Oğlum şu surata bak. Oğlum annem babası cami avlusunda falan mı aldı? Saçlara bak. Sanırsın inek kemirmiş. Tip desen zaten yok. Sadece bir burnu var. O da bir boka yaramıyor. Ya oğlum senin ben şeklini şemalini. Neyse buna değmezsin sen.
Ne oldu hani toplu ulaşım kullanmam diyordun? İstanbul'da altında araba var ama metro, metrobüs, vapur. Ne oldu sana? Trafik mi çok sıkışık? Götün yemiyor mu? Vah vah vah.
İnci Sözlük'te mizah yoluna dirsek çürüttün ama bir sik olamadın.
Ne ünlü bir komedyen oldun ne de adam akıllı bir işin oldu. İşi veya komedyen olmaya geçti. Hayırlı bir evlat olamadın. Kaç yaşında adamsın, yakışıyor mu Sadık? Vallahi üzdün Sadık.
Ya kendimle dalga geçecektim de bence siz benimle geçin ya. Bu ne amına koyayım? Allah korumuş ya. Bu ne oğlum? Bak bak, evrime kafa atma. Al.
<laughs> Benim her zaman yaptığım bir şey bu. Ya bir kere güzel günleri göremiyorum çünkü boyum 1.59. Dolar bile 2.80, ben 1.59. Yazın siyahi, yazın karanlıkta görünmüyorum. Eyeliner çekmeyi hiç beceremiyorum. Burnumun ucunda estetik var. Göğüslerim ufak.
Şş, oğlum o da seni seviyormuş. Yemin et. Şerefsizim de. Vallahi mı? İnandı mı? Gerizekalı. Hı?
<laughs> Bak her şeyi anladım da o çene ne? Allah aşkına o çene ne? <laughs> Bak uçağa binemezsin sana böyle. Deli cehalet. Almıyorsun değil mi? Şaka yapıyorum. Seviyorsun seni biliyorsun. Şey bir de o saçları bir kestir gözünü seveyim. Ne kezban kezban dolanıyorum vallahi.
Yok yok, senin fiziksel özelliklerine dalga geçmeyeceğim çünkü fiziksel özelliklerle dalga geçmek benim tarzım değil. Şu an kendimle dalga geçmem gerekirken sanırım kendimi övmüş oldum. Gömmem gerekiyor bir dakika. Varlığın faydalı mı faydasız mı bilmiyorum ama kendine hiç faydalı olmadığını biliyorsun değil mi? Gerizekalı.
İşini soranlara ofisimin sorumlu müdürüyüm diyorsun. Sanki şirket müdürüsün. Sadece oturuyorsun orada, bir bok yaptığın yok. Millette bir şey yaptınız ancak. Kaç yaşına geldin hala oyun oynuyorsun. Biraz büyü lütfen. Saçma saçma espriler yapıp insanları güldürdüğünü düşünüyorsun. İnsanların hiçbiri bunlara gülmüyor. Bence aç kendi kıçına gül. Ulan moralim bozuldu la.
Adana. Tamam, karar verdim. 3 saniye karar verdim. Buyurun hemen söyleyin. Adana. Pazartesi.
Amına koydum sana.